Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta serbest, yani bir şey yapmayacağız. Yani serbest takılacağız arkadaşlar Brawl Stars'ta. Evet. Aklıma videonun başlığı ile bir şey gelmediği için şunu yirmi bir yapalım. Arkadaşlar her zamanki gibi bu kulübe katılmayı unutmayın. Adı B C Sport Camp. Bir de açıklama kısmında Y T B Arada B S Pro, Miraç B S Pro abone ol. Cuma Beach Time, gir çık, küfür hedef üç yüz bin kupa, e-sporsa. Tamam. Evet arkadaşlar bakın. Evet, adı işgali bölümümüzde hoş geldiniz. Evet. Evet, şunu yirmi birde yapalım. Kupa ligi bittiğinde bayağı yıldız puanı alıp belki üç bin yıldız puanlık mega açarım. Oradan karakter çıkarmaya çalışacağım arkadaşlar. Hala karakter çıkarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Yapamıyorum. O yüzden de El Primo'lar. Bu arada El Primo'lar. G G bro. Bro. Öl anam. Ben nereye attım lan? Öldüm. Alıyorum. Öldüm. Öldüm ya. Kaç kupa kaybettim? iki mi? Neyse bu. Oo, kulübe biri daha geldi. Sonra yaparım arkadaşlar. Ne yapayım ki?
So much ignorance, so little time. Geology rocks!
Bakın arkadaşlar. Dostluk maçında size bir şey göstereceğim. Nerede o? Heh. Bakın Mor Cennet. Mor Cennet'e gireceğim. Bu arada seçeyim. Kapat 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 kapat. Bak kimse yok. Bir dakika ya. Kimse yok.
Geology rocks!
Ne yapayım? Kimse yok. İnternet kastı. Bakın arkadaşlar kimse yok. Çık çık. Birisini bırak beni. Kim girecek? Ne? Yap her şey. Heh. Şimdi gireceğiz. Heh. Abi Rico mu ya? Allah'ım ya.
Triangulation nation.
Neyse dur. Şundan bir ulti kasacağız. Ama abi, abi kurban olayım bak. Abi ne olur yapma. Bak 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 taktikçiye bak. Of, oh my god.
Dur. Bir kere daha vursam anam. Tamam tamam. Ta, heh. Ultim dolu arkadaşlar. Bak göstereceğim de şunu bir öldürürsem. Öl. Heh.
My calculations are always
Hadi. Ya öldürme ya. Burada arkadaş takipçilerime bir şey yaptırmama izin vermesini al. Ya ya bir git Allah'ım ya. Bakın. üç, iki, bir. Bakın. Ne dersem ne hayallerimi sayfalara. Gördünüz. Gene yapacağım. Ondan bu Carl şeyinden şey yapılabilir mesela. Dur şundan bir fake atayım. Ondan kalp yapacağım arkadaşlar. Yapamam. Çünkü bir kişi bir Carl daha lazım. Hadi gel. Gel. Ne yapıyorsun lan? Beklerim ki. Deli ya. Ya gel ya gel. Gel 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 gel. Wait, vuramadı. Hop yine vuramadı. Anam. Hayır. Hayır. Ne biçim ne biçim bir kolsun sen. Bota yenildiğimi görmesinler. Sen gel bakayım buraya. Ne dersem ne hayallerimi sayfalara yazdım. Günümde pişmanlık. Sakın fırlama. Dur dur şimdi fırla. Wee, wee. Bota yenilmez. Neyse kulübüne gelmiş. Abi herkes katılıyor. Bakın acaba şey oldu mu biz? Liderlik tablosuna bakalım. Kulüpler diyelim. Uy. Oha ya. Kaç? Üf. Tabii normal. Normal babo. Normal. Abi. Bir dakika bir dakika. Liderlik tablosu kulüp. Kulüp kulüp. Ay kulüp kulüp. Alo. Heh. Neredeyiz acaba? Bak, yerel. Herhalde iki yüzüncü de iki yüzüncü de iyiyiz olmalıyız. Hadi canım. Ulan bari yerelde otuz iki üyeyiz. Bu ne lan? Aa, ben giremiyorum. Katılsam şöyle olmaz. Savaşçılar.
Ne? He, benim profilim. Benim profilim böyle. Bu kadar karakterim var. Bu ne lan? Ben niye beş yüz otuz yedi boyu? Bu ne oğlum, ne olarak? Savaşma. Uy. Kardeşim. Neyse. Arkadaşlar kısa videoydu. Umarım beğenirsiniz. Bay bay.